Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.
Mustafa Ali abi, şimdi bu kirazları alıcısı sensin değil mi?
Evet. Gümüşler Tarım'ın temsilcisi, eksperi benim.
Piyasa nasıl şimdi, alım fiyatları?
Alım fiyatları vatandaşın seçimine göre 3,5'la 3800-3900 arası yazıyoruz. Kimseyi mağdur etmiyoruz. Seçimine göre. Seçilmemiş malı almıyoruz.
Evet. Seçilmiş olanlar hangileri? Kaç numaraları alıyorsunuz mesela? İç piyasa veya dış piyasa var mı?
20 İhracata 26 dahil ve üstünü alıyoruz.
26 ve üstü.
Evet. Bu çevrede yani hemen hemen Türkiye'de en üst fiyatları firma olarak yazıyoruz. Seçilmiş mal yalnız. Yanlış anlaşılmasın. 26 dahil ve üstü. Seçilmiş mala fiyatımızı yazıyoruz.
Evet.
Her zaman Dedemli kasabasına ilk tezgahı ben kurarım ve son tezgahı ben kaldırırım.
Ödemeler peşin mi yapılıyor? Kiraz getir.
Ödemeler haftalık pazartesi, cuma günleri ödeme günümüz. Yani haftalık ödüyoruz. Pazartesi ve cuma.
Anladım. Peki kirazın kalitesi nasıl bu sene?
Bu sene kalitede sıkıntımız var. Ağaçlar çok sık tutunca kalite sorunu var ama yine de çok güzel kirazlar geliyor.
Evet. Başka söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Valla köyümüz için mücadeleye devam. Köyümüzü seviyoruz. Vatandaştan seçim konusunda, kirazı seçme konusunda destek bekliyoruz. Benim gönül verdiğim kadar onlar da bana gönül versin. Bu işi yürütelim.
İnşallah.
Sana da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah'ın herkese hayırlı kazançlar versin.
Komşular da bizim nasıl alışveriş yaptığımızı da görüşebiliriz, sorabiliriz.
Olur. Ben şöyle gezeyim.
Dayıcılara ver bak.
Hocam hoş geldin.
Sağ olasın ya.
Kayıttayız aynı zamanda. Röportaj yapsak olur mu?
Olur olur.
Kiraz piyasası nasıl? Kirazı sattın herhalde.
Biraz satıyoruz ama piyasa ölü. Hiç çiftçinin beklediği gibi değil.
Kaçtan verdin sen kiraz? Kaç para bekliyordun ortalama, şu fiyat olsun dediğin var mı?
Ya ortalama en az 4 lira olması gerekirken
Evet.
çok düşük. Bu sene biraz da ürünlerde bir kalite düşüklüğü var. Dolayısıyla fiyatlar da düşüyor yani. Doğrusu bu.
Evet.
Gene esnaf çok değil. Bir tane esnaf geldi. Vatandaş var, sıkıntıda.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yine görüşmek üzere.
Tamam, sağ olun.
Ali ile röportaj yaptık.
Devam abi.
Bu arada genelde Kasım alacağımız. Dün geldi diye ben unutmuşum.
Tamam oldu abi.
Var mı numarası?
Buyur.
Numarası var mı?
Ben haber ulaştırırım.
Tamam. Ben hastanedeyim. Kasamı lazım.
At abi. At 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 at.
Şunları yoksa basar mısın? Ne?
Basar abi, basar.
Ben basar diye dökmedim.
Eksik kazanan bile dök.
Eksiklere döküyor azar azar ya. Azar azar döküyor.
Çekil abi, çekil abi.
At abi. At abi, at abi.
Hoş geldin abi. Röportaj yapsam olur mu? Şu an kayıttayız zaten.
Evet, şimdi diş, tamam olur.
Kiraz satmaya geldin herhalde.
Kiraz satmaya geldik.
Nasıl piyasa? Beklentileri karşılıyor mu?
Vallahi şimdi ne desem boş.
Kaçtan verdin kirazı?
Çoğu ikinci kalite.
İç piyasa için.
İç piyasa. 4 kasada birinci kalite var.
Allah'ım hayırlı kazançlar, bol bereketler versin. Biraz daha gezelim.
Onu da koy be.
Bir numara.
Şu an telaşeli bir kalabalık var. Tartılıyor.
Tamam abi. Yazdın mı? Devam. İş piyasası.
Peki. Şu var. Şey iş piyasası. Şu ikinci.
Senin ne?
O benim.
Fatih Tüccar onu çek. Fatih Tüccar onu çek.
Fatih'i geçen sene çektiydik zaten.
Göbek büyütmüyoruz, kiraz büyütüyoruz.
İşçi bulamıyor kimse. Adıyaman'dan işçi getirsin.
Gelirken işçi getirsinler Adıyaman'dan.
Benim ustaları göbek büyütmez, Allah şimdi.
Hoş geldin Hüdaver. Konya'da oturuyorsun sen. Seninle bir röportaj alalım. Kiraz senin mi?
Benim değil, babam.
Ama satan sensin. Baban yetiştirsin, şey yapsın.
İşte babası ya.
Nasıl? Piyasa nasıl sence? Ucuz mu, düşük mü, yüksek mi?
Kirazlar da biraz küçük.
Evet. Bu sene herkesin şikayeti o. Sık olduğu için küçük olmuş değil mi?
Olsun be.
Arife, kiraz nerenin?
Karavuz.
He?
Karavuz bölgesi.
He. Bu sene beklediğin gibi mi? Nasıl?
Ya normal, Allah bereket versin. Fiyatlar normal.
Allah'ım ağız tadıyla yedirsin. Başka?
Hocam bunlar da mı?
O da mı devamlı? Hiçbir benzemiyor.
İsim alalım. Hacım. İsim soy isim. Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir. İkinci al. İkinci Murat sen yaz.
Tamam, tamam.
Parça 10 140. Parça 10 140.
Ali Ağa, kiraz satmaya geldin herhalde.
Evet, evet.
Nasıl fiyatlar, uygun mu?
Fiyatlar yılın durumuna göre çok uygun, Allah'a şükür. 3,5-4 arası ihracata uygun 26 dahil üzeri kirazları Gümüşler firmasının Mustafa Ali Güven alıyor burada temsilci olarak. Memnunuz Allah'a şükür. Torosların, Orta Torosların kuzey kısmında, kuzey bölgesinde yetiştirdiğimiz bu kirazları sert çekirdekli, suyu sert, insanı mert bu bölgenin yetiştirmiş olduğu bu kirazlar inşallah Avrupa'da, Rusya bölgesinde insanlara faydalı olacaktır. Şifa kaynağı olacaktır. Çünkü ise bu insanlara Cenab-ı Allah'ın lütfetmiş olduğu bir nimettir bu.
Evet.
İnsanlarımız bugünkü piyasadan da şu an için memnun, şükürler olsun.
Evet. Teşekkür ederim Ali Ağa.
Bir şey değil.
Torosların sesi, Torosların sesi, uzakları yakın eden site.